Normalde hasta gelmeden Böyle mi hocam? Öncelikle ben İnönü Üniversitesi'nden mezunum. Sonrasında Göçmen Sağlık Merkezi'nde çalışıyordum. Şimdi bu depremden sonra depremzedelere yönelik acil müdahalelere girebiliyoruz burada. Mobil aracımız bir süre burada çalışıyoruz. Malatya'da şeker fabrikasında. Bazen yani şey imkan olursa diş fırçası, diş macunu da dağıtıyoruz. E, gerekiyorsa ilaçları da dağıtabiliyoruz. E, yani bizi açan durumlarda hastanelere veya özel polikliniklere yönlendiriyoruz hastalarımızı. Yani o oral bakımı hiç yani bu dönemde zor e, yapabilen azdır yani. E, sağ olsunlar bir e, dernekten temin edebildik şu ana kadar. E, Yaşam Derneği'nden. E, onu dağıtıyoruz şu anda. Şimdilik elimizde bunlar. İnşallah müdürlükten de gelecekmiş. Onları da dağıtıyoruz. Öyle planlıyoruz yani. Hasta geldiği zaman hazır olur. Çünkü o her gün yapmamız gereken bir şey yani. Öyle ertelenecek bir şey değil. Yani o e, diş eti, diş çürükleri öyle hep e, bıraktığınca öyle birikiyor, birikiyor. Bir, yani zarar görecek yani. Ağzını çürük, çürü, dişleri çürüyecek, diş eti iltihaplanacak. Yani bir sürü kronik hastalar çok zarar görecek yani. Ama burada yani elimizde gelen şeyi yapıyoruz burada. Öyle protokol numarası da veriyoruz reçete verdiğimiz zaman. Tabii ki önemli bir hizmettir. Yoksa ertelenmeyecek yani. Kimse nereye gidecek? Çünkü e, şehir içinde e, poliklinikler, işte e, muayene, e, muayenehaneler çoğu kapalı yani şu anda. Yüzde seksen beşi kapalı. İşte bu yüzden burada bulunmamız e, çok faydalı. Hem hizmetlere, hem göçmenlere, hem de vatandaşlara çok önemli bir şey.
Bayağı çürümüş, kanal tedavisi yapılacak bana. Ağrı kesici verebilirim.
Yok, ağrısı hiç yok.
Hiç yok. Tamam.
Çok nadiren oluyor ağrısı.
Hı hı. Ama gargara yaparsan bugünlerde çözene kadar gargara yapın.
Hı hı.
Tuzlu su da olabilir.
Tamamdır.
Tamam mı?
Tamam, çok teşekkür ederim.
Ağrı olursa yine bir ilaç verebilirim ama bir özelde bir
Yok abi, yok.